Evet, bu yine sual geliyor. Bu kadar açlık varken bizim bu kadar bolluk içinde yaşamak şeyimizin bir mesuliyeti yok mudur? Elbette vardır. Elbette vardır. Yalnız işte buna Cenab-ı Hak bir sahip göndersin. Yani Rabbim hayırlı bir sahip göndersin. Tecrübeler şunu gösteriyor ki, yani sen gayet samimiyetle, saf olarak bir yere bütün mevcudiyetinle yardım ediyorsun, destek oluyorsun, kuvvet veriyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun ki ip ya CIA'nın elinde, ya KGB'nin elinde, ya Mossad'ın elinde. Yani bir zamanlar işte bilmem ne derneği vardı. Kimse yok mu derneği, bilmem ne derneği. Bütün Türkiye bütün mevcudiyetini verdi. Vermeyenler de zorla aldılar. Vermeyenler de zorla aldılar. Ellerindeki basın gücü, adliye gücü, polis gücüyle zorla aldılar. Ne oldu? Bir hikaye vardır. Bir fakirin çok nadide bir atı var. Çok nadide. Yani insan kıymıyor baka. Zenginin biri gelmiş. Çok büyük bir zengin. Demiş ki bu ata ne istiyorsan satın alacağım. Fakir demiş ben atımı satmıyorum. Şu kadar vereyim demiş. Yani 100 at fiyatı, 1000 at fiyatı, ne istiyorsan demiş. Ben bu atı satın almak istiyorum. Hayır verim, satmıyorum demiş. Atımı satmıyorum. O zaman demiş hevesim kaldı. Bari ver de bir tur atıp da binip tur atıp geleyim. Olur diyor. Veriyor. O adam da biniyor, atı sürüyor, alıyor, gidiyor. Bir daha da gelmiyor. Adam arkadan diyor ki keşke bunu yapmayaydın. Bundan sonra kimse kimseye itimat edip bir şey vermeyecektir diyor. Keşke bunu böyle yapmayaydın. Bundan sonra kimse kimseye itimat edip yardımda bulunmayacaktır. Bir şey vermeyecektir. Şimdi aynen onun gibi mesela hemen yakın zamanda muhatap olduğumuz şeyler. Siz necisiniz? Biz Risale-i Nur talebesiyiz. Şu heriflerden mi diyorlar? Bin defa tövbe istiğfar ediyorsun, bin defa yalan doğru yemin ediyorsun ki inana ki sen onlardan değilsin. Kavun değil ki kokluya da işi anlıyor. Yani keşke bunu din adına, Risale-i Nur adına bir şey yapılmayaydı. Yani keşke bu yapılmayaydı. Yapacaksan yap. Yine merdane ne yapıyorsan yap. Hırsızlık yap, eşkıyalık yap, çetelik yap, efendim milleti zorla al, ne dersen et. Ama bunu bir Risale-i Nur adını kullanarak, bir İslam adını kullanarak yaptın mı bundan sonra insan hayır yapmaktan korkuyor yani. Hayır yapmaktan korkuyor. Şimdi senin elin Afrika'ya nasıl ulaşacak? Burada kendi işinde, gücünde bilmem ne bir adamsın.
Hadi bir ekmek her gün herkes verir bunu. Herkes. Bir ekmek parasını Afrika'ya yardım edelim. Herkes yapar bunu. Bir ekmek 1 lira. Herkes yapar bunu. Yapar da bu para oraya nasıl ulaşacak? Bu para oraya nasıl ulaşacak? Öyle değil mi? İnsan ulaştırmak imkanına sahip değil yani. İnsan yani devlet zillullah'tır yani. Allah'ın zillidir. Yeryüzünde Allah'ın gölgesidir. Devlet her şeydir yani. Devlet Müslümanın her şeyidir yani. Bugün biz oraya bir el uzatacak olsan nasıl uzatacaksın? Yani evet, insanlar mesuldür. Fakat bu mesuliyetin ortadan kaldırmak için el uzatacağı şeyin emniyette olması lazım. Yani elini uzatırken emniyetli bir yere elini uzatması lazım. Ben bizzat öz yeğenimi bunlara yönlendirmiş adamım. Öz yeğenimi. Bana sordular işte filancalar geldiler. Çocuk parlak zekalı bir çocuk. Götürüp okutmak istiyorlar. Yani okutma okutma da yok, parasını veriyorlar bunlar. Yani ev dileniyor, parasını gönderiyor. Yani bunlar okuttuğu da yok yani. Yani bunlardan yatak parası, bilmem ne parası, hep bütün parasını alıyorlar yani. Ama okutuyorlar. Doğrudur yani. Ne yapalım? Daha bekliyor musunuz dedim ya. Gönderin çocuğu orada dinini, diyanetini öğrensin, hem de bir şey olsun. Din, diyanet, dini, diyaneti, dini yıkmak için, devleti yıkmak için, hıyanet için kullanıyor. Sen ne bileceksin? Sen ne bileceksin? Şimdi de kurtaramıyorsun onu. Bu çocuğu kurtaramıyorsun. Aşıyı aldı. Kurtaramıyorsun. Yani evet mesulüz. Yalnız bu mesuliyeti ortadan kaldırmak için teşebbüs edecek emin yer yok yani. Nasıl yapacağız? Onun için Allah bu ümmeti Muhammed'e mutemet bir halife nasip eder. Başımıza bir halife gönderen Rabbimiz. Bunaldık. Bunaldık, tükendik. Artık el atacak dalımız yok. Cidden tükendik yani. Cidden. Ümmet olarak tükendik, bittik yani. Ortada bir şey yok. El atacaksın, kime atasın? Onun için Rabbimizden diliyoruz ki bize emin olacağımız, kalbimizin ona yattığı, onun da bize şefkatli olduğu bir halife-i Müslümin nasip etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan dersi Kur'an'dan hasıl olan sevap hürmetine, ehl-i imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlilerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize dareyinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyle.
Ahir ve akıbetimizi hayrede. Bizi bize bırakmaya. Cenab-ı Hak darda olan müminlere imdat ede. Bir sebep halk ede. Sebepler ortadan kalkmış. Rabbimiz sebepsiz onlara yardım eder. Ne diyelim? Sebepsiz yardım eder. Rabbim ümmet-i Muhammed'in bu dağınıklığın perişanlığını ortadan kaldıracak bir halife nasip ede.
Amin.
Haklı bir halifeyi Rabbim bize nasip ede. O halifeye biat ederek ölmeyi bize nasip ede. Biatsız ölmekten bizi muhafaza eyleye. Ayaklarımızı akaik imaniye ve Kur'aniye üzerine sabit kadem eyleye. Son nefesimize kadar ehl-i sünnet akidesinden bizlere ayırmaya. Hakkı hak olarak görüp ittiba etmek, batılı batıl olarak görüp içtinab etmek bizlere nasip ve müyesser eyleye. Allah basiretimizi bağlayıp batılı hak olarak göstermiyor bize. Yakın tarihte bunun çok dehşetli misallerini görüyoruz. Rabbim bizi hıfz-ı himayesinde muhafaza eyleye. Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennet ve cemalle müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyleye. Şu cemaatimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntıları varsa lütfuyla bertaraf eyleye. Cemaatimize hüsnü zan eden ve dua talep edenlerin de bütün sıkıntılarını ortadan kaldıran, dünyevi ve uhrevi saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanlar nasip eyleye. Lillahil Fatiha.